İşte geldik kızlar. Hadi bakalım, herkes arabadan iniyor. Hey! Havuza geldik. Şuranın güzelliğine bakın. Merhaba Chelsea, merhaba Elsa, merhaba Barbie. Ben de sizi bekliyordum havuzda. Merhaba, merhaba. Hemen geliyoruz. Ben kızları arabadan indirim, geliyoruz tatlım.
Yuhuu. Ha, iniyorum, iniyorum anneciğim, ben iniyorum.
Tamam Elsa, inebilirsin.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Biz bugün havuza geldik. Çok eğleneceğiz, yüzeceğiz. Köpük partisi bile olacak havuzda. Heh, gideyim bakalım. Ay, aa, çok güzel ya. Şurada annemi bekleyeyim ben.
Anneciğim ben de iniyorum. İn bakalım tatlım. Ben çantaları alıp geliyorum.
Tamam, iniyorum. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar. Sadece Elsa mı mutlu, sevinçli? Ben de mutluyum. Ben de çok seviyorum havuz partilerini. <laughs> Hadi şimdi hep birlikte eğlenelim. Yuhuu, yaşasın.
Şaşkınlar. Jerry ve Mia'yı unuttular. Neyse, onları da getirmek bana düştü. Hadi bakalım. Hop. Gelin bakalım. Çocuklar oldu mu şimdi Jerry ve Mia'yı unuttunuz?
Aa, affedersin.
Az kalsın unutuyordum. Jerry ve Mia'nın mamasını bırakalım. Acıkınca yerler. Aa, az kalsın valizi unutuyordum. Bakalım valizde bikinimizi almış mıyız? Oo, neler var neler bu valizde. Kızlar neler aldınız böyle?
Anne, tatil deyince, havuz deyince ben her şeyimi aldım. Evde hiçbir şeyimi bırakmadım. <laughs> Elsa aldıysa ben de aldım. Ne yapayım?
<laughs> Çok alemsiniz kızlar. Her şeyi almışsınız. Peki peki tamam. Ama bunların hiçbiri lazım olmayacak, ben size söyleyeyim. Hadi bakalım, ben valizi boşaltırken siz de havuza kızlar.
Yuhuu, yaşasın. Yay. Tamam anne, gidiyoruz. Ben şuradan havuzdan kaydıraktan kayacağım. Saçım ıslandı bile ya havuzdan. Ay. Şöyle çıkayım da. Hop. Hop. Ördekçik ben geliyorum. Çekil bakalım. Hop. Ay. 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 Ay üşüdüm mü ne? Havuz sanki biraz soğukmuş.
Chelsea, Chelsea ne oldu? Havuz soğuk mu?
Soğuk mu havuz? Ay Elsa, sanki biraz soğuk Gibi tatlım bu havuz. Ay ben de kaydıraktan kayacağım. Bana ne soğuk olsun kayacağım. Hop, hop, hop. Chelsea bak çekil üstüne kayarım ha. Ya kay kay bir şey olmaz. Benim ayaklarım havuzda. Bak kayıyorum. Sonra ağlayıp beni anneme şikayet etme. Hoppa. Hoppa. Merhaba ördekçik. Ben sana demiştim soğuk diye. İnanmadın. Ya hiç soğuk değil.
Kızlar ne yaptınız? Lütfen akıllı olun.
Tamam anneciğim, seni bekliyoruz akıllı akıllı. Anneciğim en çok akıllı ben bekliyorum. En çok akıllı ben bekliyorum. Ya ne yaptın gördün mü? Beni suya düşürdün. Sen anneme diyeceğim, annem gelsin. Ya yanlışlıkla oldu. Ağlamasana be. Yanlışlıkla oldu. Allah Allah.
<laughs> Kızlar gerçekten çok tatlısınız. Ama kavga etmenize gerek yok. Havuzda hepimize yetecek kadar yer var. Lütfen ağlamayın. En iyisi mi ben çıkıp dışarıda oturayım. Kızlar rahat rahat kaysınlar. Yoksa az kaldı kavga edecekler. <laughs> Ben çıkıyorum. Hadi bakalım, size iyi eğlenmeler.
Teşekkür ederim Barbie. Sana da iyi eğlenceler. Annemle siz oturun kahve için kahve. Annem kahveyi çok seviyor. Evet, Chelsea bu sefer haklı. Siz oturun annemle kahve için, biz de şu ördekle oynayalım. <laughs>
Neler neler var burada, inanmıyorum. Çanta almışlar şaşkın kızlar. Neyse ki bikiniyi unutmamışlar. Bu bikininin üstü. Bu da bikininin altı. Neyse ki bunları unutmamışlar. Chelsea'nin ayakkabıları. Şaşkın Chelsea. Valizimizi kapatalım. Eşyaları yerleştirip geliyorum.
Ya Chelsea neden küstün gittin? Yani güzel oynuyorduk.
Küstüm işte. Küstüm, oynamayacağım seninle. Hep bana su atıyorsun.
Ya ama burası havuz arkadaşlar, öyle değil mi? Havuzda eğlenilir.
Ama ben yüzüme su atılmasını istemiyorum. Şu halime bak, saçlarıma bak.
Ya madem bu kadar saçlarını düşünüyorsun, havuza girme o zaman.
<laughs>
<laughs>
Ben seninle artık oynamayacağım. Seni de anneme söyleyeceğim birazdan. Neyse ki dinleniyorlar. Dinlensinler de ondan sonra söyleyeceğim.
Tamam tamam. Tamam gel bak, özür dilerim gel. Hadi gel yüzelim, özür dilerim.
Yüzmeyeceğim.
İyi ya sen bilirsin, ben kaydıraktan kayacağım. Hop. Yehey! Çok güzel. Çok eğlenceli bu havuz.
Ya ne yapıyorsun? Bak buraya geldin. Ördekçik bile kaçıyor senden.
Dur ya, yanlışlıkla oldu. Yuhuu. Ördekçik, ördekçik gel yanıma.
Vak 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 vak. Vak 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 vak. Vak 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 vak.
Ya ne güzel şarkı söylüyorsun öyle. Ben bir daha kayacağım.
Ya çok güzel oluyor, çok eğlenceli. Sıkıldım ya ben şimdi de. Chelsea, Chelsea.
Efendim Elsa, yine ne oldu? Bir rahat bırakmadın, güneşleniyorum.
Ben çok sıkıldım Chelsea, ben de biraz oturacağım.
Tamam, otur.
Hah, şöyle oturayım. Anne, anne bize de meyve suyu getirir misiniz?
Evet anne, ben de istiyorum meyve suyu. Tamam kızlar, getiriyoruz meyve suyunu. Alın bakalım. Bu Elsa'nın, bu da Chelsea'nin. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkür ederiz. Meyve sularımızı da içtik. Şimdi ne olacak? Hani köpek partisi vardı burada. Evet, bana da öyle söylemişlerdi. Köpek partisi var demişlerdi ya. Dur anneme sesleneyim yine. Anne, anne.
Efendim Chelsea, yine ne oldu? Ne diyorsunuz?
Anne, köpek partisi vardı hani, ne oldu?
Köpük partisi mi? Siz köpük partisi mi istiyorsunuz?
Evet anne, köpek partisi, köpek partisi istiyoruz. Biz köpek partisi istiyoruz.
Demek köpük partisi istiyorsunuz. <laughs> Siz şimdi görürsünüz köpük partisini. Barbie, Barbie, Barbie. Chelsea ve Elsa köpük partisi istiyormuş. Ne yapalım? Sıkalım mı bütün köpükleri kafalarından aşağı? <laughs> Çok komik olurlar doğrusu. Ben de bu anı sabırsızlıkla bekliyordum. Ne zaman acaba köpük partisi için bizi çağıracaklar diyordum. Ben gideyim de onlara bolca bir köpük sıkayım da görsünler günlerini. Bakalım ne yapacaklar. Geliyorum kızlar, size bol bol köpük sıkacağım şimdi. Hazır mısınız peki? Hazırız. Bakın işte köpük. İşte köpük partisi. Şimdi bu köpüğü çalkalıyoruz. Ve sıkıyoruz suya. Huu! Gördünüz mü neler oldu? <laughs> Siz bunu hak ettiniz. <laughs> Şunların haline bak. İnanmıyorum. Şunların haline bak. Arkadaşlar köpük partisini biraz abarttık galiba. Ne dersiniz? İnanmıyorum. Ya ne oldu ya? Elsa, seni göremiyorum. Neredesin Elsa?
Chelsea, Chelsea ben buradayım. Bu ne ya? Benim köpük partisi dediğim böyle değildi. Suya atlayalım da yıkanalım bari ya. Bu nedir? Ya her tarafım köpük oldu. <laughs> Ay Suya atla suya, suya atlayınca çıkıyor.
Geldim işte.
Hop. Hemen atlıyorum ya. Hop. Hop. Ya ben de çıkmadı.
Heh, şimdi oldu. Köpüklere bak, çok eğlenceli. Yeah. Çok eğlenceli. Ha.
Ya az önce ağlıyordun saçıma su geliyor diye. Şimdi köpük çok eğlenceli diyorsun şaşkın. Ha? Gerçekten de çok eğlenceli. Jerry, Jerry. Gel hadi atla suya. Çok eğlenceli.
Jerry'nin haline bakar mısınız? Her tarafı köpük oldu. Görünmüyorsun Jerry.
Hey, ben bir daha atladım. Huu, ay, hey, bu halimiz ne ya Chelsea? Şu halimize bak bizim. Evet, sanırım çıksak iyi olacak bu havuzdan. Bu köpük partisini de hiç beğenmedim.
Anne, anne bizi çıkartır mısın? <laughs> Ne oldu kızlar, ne oldu? Köpük partisi diyordunuz. Ya ağlamayın, köpük partisi böyle olur işte. Çok alemsiniz. <laughs> Jerry de atlamış üstelik havuza. Jerry, bari sen takılmasaydın bunlara. Arkadaşlar, ben bu yaramaz Chelsea ve Elsa'yı havuzdan çıkartıp bir güzel duş aldırayım. Siz de bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzu beğendiyseniz bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>